Merhaba arkadaşlar, ben sorucunuz. Türevde sekizinci teste kalmıştık. sekizinci testin de çözümlerini beraber yapalım. sekizinci testimiz yine geometrik yorum testi. Bilginiz olsun. Şimdi ilk sorumuzda bir tane eğri vermiş. Bu sefer biraz daha şekilli, şüküllü sorulardan uğraşacağız. İlk testimizde kavramlarla ilerlemiştik. Şimdi o kavramları şekil şükül üzerine kuracağız. Biz demiştik ki hani farazi olarak grafik çiziyoruz. O arkadaşlar şu an bize koordinat düzlemi üzerinde o farazileri ortadan kaldırıp resmi grafikler çiziyorlar. Biz de onun üzerinden yine iki tane temel şeyimiz vardı dikkat edeceğimiz. Bir, fonksiyonu yazdığımızda ordinatı buluyoruz. İki, türevini yazdığımızda eğimi buluyoruz. İlk testimizde de bahsetmiştik. Şimdi yukarıdaki koordinat düzleminde f fonksiyonunu A noktasında teğet olan doğru y ekseninin eksi bir noktasında kesiyor. Şu arkadaş da eğim açısı. Peki fonksiyonumuz da buymuş. M değeri aşağıdaki hangisine eşittir demiş. M ne? Burada. Şimdi ben bu fonksiyonun türevini alsam iki x eksi üç bana neyi verecek? Eğimi verecek. Şimdi ben bu noktayı biliyor muyum? Bilmiyorum. Şöyle bir şeyler yapmaya çalışalım. Şimdi şurası kırk beş derece değil mi? Şurası kırk beş ise o zaman burası bir ise burası da bir. Peki ben buraya A yazarsam şuradaki üçgen kırk beş kırk beş doksan üçgeni olduğu için burası da A yapacak mıdır? O zaman ben A noktasının apsisini de ordinatını da ne yapabildim? İsimlendirebildim. O zaman A artı bire A noktasından çizilen teğetin eğimi birmiş. Şimdi türevine A artı bir yazıyoruz. O zaman iki A artı iki eksi üç bize neyi veriyor? Eğimi veriyor. O zaman A buradan kaç geldi? Eksi bir öbür tarafa at. bir, iki, A bir geldi. O zaman A'yı kaç bulduk? bir bulduk diyebiliriz. A'mız birmiş. O zaman bu nokta kaça kaç oldu? ikiye bir noktası oldu. Yani bunun ordinatı bir. Burası da iki oldu. Ve biz ne demiştik? Biz bu noktayı fonksiyona yazarsak sağlar demiştik. Çünkü bu nokta nerede? Aynı zamanda fonksiyon üzerinde. Peki fonksiyonun x'ine iki yazıyoruz. Ordinatı kaç geliyor? bir geliyor. O zaman bir eşittir ikinin karesi eksi üç çarpı iki artı m. Ne oldu güzel kardeşim? bir eşittir dört eksi altı artı m'den m'i kaç bulmuş oluruz? üç bulmuş oluruz diyebiliriz. Bu böylece ilk sorumuzun cevabıydı. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Yine bir tane eğri vermiş. Fonksiyon da buradaymış. T, T noktasından T çekmiş. Eksi iki, sıfır iki noktadan geçiyor. Okey. K'nın eşiti nedir demiş. Şimdi ben bu T noktasını yine bilmiyorum. Ama eğim açısını bakın şu üçgenden bir, ikiye ikiden eğiminin ne olduğunu biliyorum. bir olduğunu, eğim açısının kırk beş derece olduğunu biliyorum. Şimdi ben bu noktayı mesela sallasam A desem. Tamam. Fonksiyonun türevine A yazsam.
Fonksiyon türevi ne yapacak? Önce oradan başlayalım. iki x eksi üç yapacak. Yani iki a eksi üç oldu. Bu da neye eşit oldu? Teğetin eğimine. Yani bire. Nereden anladım? Çünkü şuradaki eğim açısı kırk beş derece. A'mız kaç geldi? dörtten iki geldi mi? Demek ki bu noktanın apsisi kaçmış? ikiymiş. Peki bu noktayı fonksiyonu yazarsak sağlar mı? Sağlar. X yerine iki yazınca y'sini bulur muyuz? Buluruz. Ama onu kullanmayalım şimdi. Şöyle yapabilir miyiz? Şurası iki gelir mi? Geldi. He, şurası kırk beş. Şurası dört ise hocam. Şurası da dörttür. O zaman bunu kullandık. Koordinat düzleminde analitik bilgimizi kullandık. Noktanın apsisini yazdık. Benzerlikten de y'sini bulduk. dördü bulduk. Şimdi bu noktayı buraya yazalım. Direkt yazdığımızda bulamıyorduk. Şimdi x'e iki verdiğinizde dört gelecek. iki verdik dört. iki verdik. Ne yapıyoruz? X yerine iki yazıyoruz. altı artı k. K buradan kaç geldi? Eksi ikiyi öbür tarafa atarsak altı geldi. K'mız da kaç olmuş oldu arkadaşlar? altı olmuş oldu diyebiliriz. Bu da ikinci sorumuzun cevabıydı. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. Şimdi bir tane eğri var. Bu eğriye bir tane teğet çekmiş. Eğrimiz buymuş. Fonksiyon grafiğine parabole üçe sıfır noktasından çizilen teğetin denklemi buymuş. Şimdi bakın şu arkadaş kimdi? Eğimdi. O zaman f'in türevine üç yazarsak neyi verecek? dördü verecek. Bunu cebe koyalım. Peki bu nokta fonksiyon üzerinde bir noktaysa ben fonksiyonu üç yazdığım zaman da sıfır verecek mi? Verecek. Hatta şöyle ben bu parabolü yazabilirim galiba. Çünkü x ekseni kestiği noktaları biliyorum. Yani y eşittir x eksi bir x eksi üç. Doğru mu? Bunları yerleştirdim. Bize neyi soruyor? Y ekseni kestiği noktayı. Şuraya bir tane a koyalım. A tamam, okey. Türevini alıp üç yazarsak dört gelecekmiş. Şimdi y eşittir. A parantezinde ne yaptı orası Soner? X kare eksi dört x artı üç yaptı. Şimdi ben bunun türevini alırsam a çarpı iki x eksi dört geldi. Doğru. Türevini üç yazıyorum. A çarpı buraya üç yazdım. altı iki geldi. Bu da neyi verdi bize? dördü verdi mi? A'sı kaç geldi? iki geldi. Yani şurası ikiymiş. Ve ben böylece parabolümü buldum. Benden ne istiyor? Y ekseni kesti noktayı. E nasıl buluruz onu? X yerine sıfır veririz. X eşittir sıfır için y ne gelecek? A'sı iki idi. sıfır verdik eksi bir. sıfır verdik eksi üç. O zaman y değerimiz ne yapar arkadaşlar? altı yapar diyebiliriz. Yani C'si kaç geldi? altı geldi. Yani doğru cevabımız ne oldu arkadaşlar? Deniz oldu diyebiliriz. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Eğrisinin x ekseni x eşittir bir noktası teğet olması için. Şimdi bir tane eğri var. Şu eğri. Atıyorum. Mesela sallıyorum şöyle bir şey.
Tam x eşittir bir noktasında neymiş? X eksenine teğetmiş. Şöyle bir şey diyebilir miyiz? Şimdi sonuçta bu nokta eğrinin üzerinde. Fonksiyona bir yazarsam sıfır verir diyebilir miyim? Derim. Peki türevine bir yazarsam x eksenine paralel olduğu için eğim sıfırdır diyebilir miyim? Ki bu eğimi veriyordu. Derim. O zaman şimdi bu ikisini kullanarak ne yapacağız? Soruyu çözmeye çalışacağız. Fonksiyonu bir yaz Soner. iki eksi n artı üç m eksi iki eşittir sıfır. Bu birinci bilgimiz. iki türevini al Soner. F'in türevini alırsak ne yapar? altı x kare eksi iki n x yapar. Türevine de bir yazdığımız zaman ne yaptı? altı eksi iki n yaptı. Bu da sıfırmış. Buradan n'i kaç bulduk? üç bulduk. Sonra geldik buraya yazdık. M'i bulduk. Zaten vatandaş neyi soruyor? M'i soruyor. O zaman iki eksi üç artı üç m eksi iki eşittir sıfırsa şu ikiler birbirini götürür. Şu denklemden m de kaç gelir? bir gelir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız ne gelecek? Adana gelecek diyebiliriz. Bu da dördüncü sorumuzdu. Bol bol analitik barındırıyor. Bir kere resmettiği şeyi biz ne yapmaya çalıştık? Anlamaya çalıştık. X eksenine bir noktası teğet dedi. O orada aslında çok şey yatıyor. Hem bir noktası teğetlik var. Yani fonksiyonu bir yazdığınız zaman sıfır anlamını çıkıyor. Aynı zamanda türevini aldığınızda x eksenine paralel olduğu için eğim sıfır çıkıyor. Hatta daha fazla bilgi de içeriyor da şimdilik bu kadarlık yeter kullanmamız. Bizi bu ikisi bizim için yeterliydi. Şimdi geldik beşinci sorumuza. Bir tane eğri varmış. X eşittir bir apsis noktasından teğetin denklemi buymuş. Şimdi bir tane eğri var. Çizdim. Teğetle çektim. X eşittir bir noktasından çizilen teğetin denklemi y eşittir üç x eksi beş. Bak güzel kardeşim. Bu nokta eğrinin üzerinde mi? Üzerinde. Ben okurken anlamayabilirim ama bak gördüğümde şu an anladım. O nokta doğrunun da üzerinde. Yani Türkçesi noktayı doğruya yazdığın zaman sağlayacak. Yani x yerine bir verirsen ne geldi? Eksi iki. Bak kinder sürpriz. Dolaylı yoldan ne yaptık? Noktayı bulduk. Peki bana ne soruyor? B'yi. Şimdi hocam fonksiyona bir yazarsak iki tane temel şey vardı. Bir fonksiyona yazıyorduk, bir türevine yazıyorduk. Fonksiyonu yazarsak görüntüyü, türevine yazarsak eğimi buluyorduk. Fonksiyona bir yazdım. bir eksi iki artı a artı b eksi iki. Neyi verecek hocam? Eksi ikiyi verecek. Ne yaptım? Çünkü gittim noktayı fonksiyona yazdım. O zaman buradan ne gelecek? A artı b, şu eksi ikiler birbirini götürsün karşılıklı. Burada eksi bir oldu. Öbür tarafa attım. bir oldu. A artı B'yi bir buldum. Şimdi bir de türev alalım. Neyi bulacağız o zaman? E'yi bulacağız. üç x kare eksi dört x artı a. Şimdi türevine kaç yazıyoruz arkadaşım?
bir yazıyoruz değil mi? Şunu yazıyoruz değil mi? bir yazıyoruz. Çünkü bir noktasındaki teğeti soruyor. F'in türevinde bir. O zaman ne yaptı? üç eksi dört artı a. Sana neyi verecek güzel kardeşim? Eğimi verecek. Peki bu doğrunun eğimi üç mü? üç. A o zaman buradan eksi bir öbür tarafa attığında dört geldi mi? Geldi. A'yı dört yazalım şurada. dört yazarsak B'si kaç gelir? Eksi üç gelir. Gördük. Bu farazi grafik çizmeler benim işime yarıyor. Bilginiz olsun. Bir de iki tane temel şey biliyorum. Bilginiz olsun. Neydi? Bir fonksiyon yazıyoruz, bir türevini yazıyoruz. altı. Parabolün üzerindeki A ve B noktalarından çizilen teğet doğruları birbirine dik ve bu noktaların apsisleri toplamı ikiymiş. Şimdi bir tane parabol var. Çok kötü çizdim. Bir tane parabol var. Ve ben bu parabole iki tane ne yapıyorum? Teğet çekiyorum. Bu teğet çektiğim A ve B noktalarından çektiğim teğetler birbirine dik oluyor. Bu A ve B noktaların apsisleri toplamı da ikiymiş. Yani ben buna A dersem apsisine buna ne diyeceğim? iki eksi A diyeceğim. Değil mi? Şimdi nasıl yapalım? Türevini alalım. iki x eksi üç gelsin. Türevine de ne yazalım? A yazalım. iki a eksi üç oldu. Peki ben neyi buldum hocam? Teğetin eğimini buldum. Hangi teğetin eğimini? Mesela atıyorum mesela burası K olsa M K B'yi buldum. Bir de M A K'yı bulalım. Onu da nasıl bulacağız? F'in türevine iki eksi A yazacağız. Çünkü bu noktanın apsisi iki eksi A'ydı ya. Değil mi? Türevine yazıyoruz. Türev burada. iki tane iki eksi A eksi üç. Ne yaptı güzel kardeşim? dört eksi iki A eksi üç. Yani bir eksi iki A yaptı mı? Bu da diğer eğim mi? Bu da diğer teğetin eğimi. Ve bu teğetin eğimleriyle ilgili bana ne demişti? Dik demiş miydi? O zaman diyeceğim ki bununla bunun çarpımı eksi birdir. iki a eksi üç ile bir eksi iki a'nın çarpımı eksi birdir diyeceğim. Çünkü doğrular birbirine dikse eğimler çarpımı ne yapmalı? Eksi bir yapmalı. Hadi bakalım. iki, şimdi şunu yazalım. iki a eksi dört a kare eksi üç artı altı a eşittir eksi bir. Toparlayalım bakalım. Eksi dört a kare artı sekiz a eksi iki eşittir sıfır. Eksi ikiye böldüm. iki a kare eksi dört a artı iki artı bir eşittir sıfır. Şimdi şöyle bir şey elde ettik. Bu noktaların apsisleri çarpımını soruyor. Yani bana dediği şey hangi noktaların? Şu noktayla şu noktanın apsisleri çarpımını, yani a çarpı iki eksi a'yı soruyor. Yani iki a eksi a kareyi soruyor. Şimdi şunu soruyor bana. Değil mi? Bende ne var? Şöyle bir şey var.
Bakalım buradan ekmek çıkartabilecek miyiz? Şimdi şurası bana sorduğu eksi a kare. He. Şöyle yapalım mı? Bak burayı eksi ikiye bölelim. Eksi a kare artı iki a eksi bir bölü iki eşittir sıfır geldi. Bak tam bu geldi. Bana ne soruyor? iki a eksi a kare. iki a eksi a kare. Yani şurayı soruyor mu? O zaman eksi bir bölü ikiyi öbür tarafa atacağız. Yani ne gelecek cevabımız? Bursa gelecek diyebiliriz. Bol işlemli adamın anlattığını, sorduğunu mutlaka ne yaptık? Detaylı detaylı aktarmaya çalıştık. Dikkatli çözerseniz kaçırmayacağınız bir soru. Geldik yedi. Şimdi şurayı bir temizleyelim bakalım. Şurası çok geldik buralara. F fonksiyonu bu. H fonksiyonu da bu. Bu fonksiyonların grafiklerinde aynı apsis noktalardaki teğetlerin birbirine paralel olması için A, B ikilisi ne olmalıdır? Aynı olması için yani bir parabol bu olsun, diğeri bu olsun. Aslında diyor ki böyle yukarı aşağı öteleyeyim ben bunu, bu buna tam otursun diyor. Bak şöyle aslında. Şöyle tam oturacak bu ikisi birbirine. Yani ne demeye getiriyorum? Biri diğerinin ötelenmişi. E şöyle bakalım. Artı birdi, eksi iki oldu. O zaman ben bunu üç birim aşağı öteledim. O zaman A'sı bir gelir. Şurası da eksi iki B gelir. Yani eksi dört eşittir eksi iki B'dir. B de buradan kaç gelir? iki gelir. A'sı bir, B'si iki. O zaman A'ya B sıralı ikilisi ne olmalıdır? bire iki olmalıdır diyeceğiz. Peki neden öyle bir kanıya vardın? Çünkü aynı apsis, aynı apsis noktalardaki teğetlerin birbirine paralel olması için hep aynı olacak. Yani ben buna teğet çektiğimde aynı noktadan, buna da çektiğimde aynı çıkacak. Bak hep aynı gelecek. Hep aynı gelecek. E bu nasıl mümkün? Bu arkadaşın ötelenmesiyle mümkün sadece. Sadece ötelenmiş. E böylece ne oldu? Teğetler hep paralel oldular birbirine. Çok ayrıntı bir soruymuş. Güzel. sekiz. Şimdi demiş ki eğrilerin ikiye altı noktasında ortak bir teğetleri varsa. Şimdi ikiye altı noktasında, şimdi atıyorum bir, bir fonksiyon bu olsun, bir fonksiyon bu olsun. Ben buradan teğet çekeyim. Nereden? Tam buradan. Yani kaçtan? ikiye altı noktasından. O zaman ben buraya da iki yazsam altı gelecek. Buraya da yazsam iki altı gelecek. Aa, gerçekten buradan ikiye yazınca sekiz eksi ikiden altı geldi. Bak tutturduk. O zaman buraya da yazınca dört artı iki a artı b de kaç gelecek? altı gelecek. Aynı zamanda türevlerine iki yazınca eğimler eşit gelecek. O zaman ilk fonksiyonun türevi nedir? iki x artı a'dır. Kaç yazacağız? Güzel kardeşim iki yazacağız. O zaman f'in türevinde iki neyi verdi? dört artı a'yı verdi. Şimdi alttakine bakalım. Alttakinde de Ona g desek mesela. G'nin türevinde x ne yapacak? üç x kare eksi bir yaptı. Peki ben bunun türevine kaç yazacağım? iki yazacağım. dört, on iki, on bir yaptı. Bunların birbirine ne olmasını istiyor? Eşit olmasını istiyor. O zaman a'mız kaçtır? Şu arkadaş şuna eşitse a'sı yedidir. E a yedi ise bir de gideriz burada yedi yazarız. O zaman sorumuz çıkar. on dört, on sekiz artı b eşittir altıdan b'miz de kaç geldi arkadaşlar? Eksi on iki geldi diyebiliriz. Bu da sekizinci sorumuzun cevabıymış. Güzel. dokuz. Parabolüne orijinal çizen teğetler dik kesiştiğine göre m pozitif değeri kaçtır demiş. Bana bir alan lazım bunu anlatmak için. Bu arada bu sorunun çok benzerini biz nerede çözdük? Parabolde çözdük. Ben de o zaman demiştim ki bunun çözümünü türev yardımıyla yapıyoruz. Bunun pratikten çözümü nedir arkadaşım? Delta eşittir eksi birdir. Orijinal çizilen teğetler dik kesişiyorsa delta eşittir eksi bir kavramı bizim için pratikten çözümdür. Yani baktığınızda delta ne yapar? M kare B kare eksi dört tane A C ne yapacak? Eksi bir yapacak. O zaman m kare şunlar birbirini götürsün. Eksi dokuz eşittir eksi bir. M kare sekiz. Neyini sormuş? Pozitifini, cevabın iki kök iki olması lazım. Bak bakayım burada cevabı ne demiş? iki kök iki demiş. Gel şimdi bunu biz ispat edelim. Sonra gidelim o sayfada, parabol sayfasındaki sorunun çözümüne buranın ne yapalım? Linkini atalım. Merak eden arkadaşlar oradaki parabol çözerken de buraya ne yapsınlar? Gelsinler uğrasınlar. O zaman hoş geldin diyoruz parabolden buraya gelen arkadaşlar için öncelikli olarak. Şimdi bir tane parabol varmış. Sonra bu parabolü ben ne yapıyormuşum? Orijinden T çekiyormuşum. Şu şekilde T çektim. Burası kaç? sıfıra sıfır noktası. Şimdi şurası x bir olsun. Şurası da x iki olsun. Şimdi şu doğruyla da şu doğru birbirine neymiş güzel kardeşim? Dik miymiş? Dikmiş. O zaman ben <clears throat> türevini alsam iki x eksi m desem, türevine x bir yazsam iki x bir eksi m yapar. Bu da neyi verecek? Şu yeşil doğrunun eğimini verecek. Doğru. Bu arada şimdi ben bu nokta fonksiyon üzerindeyse fonksiyona da x bir yazdığımda da x birin karesi eksi mx bir artı dokuz bölü dört geldi. Yani bu iki noktadan geçen doğrunun eğimi işte burada. Oldu mu? Şu pratiği şimdi kaldırayım. Onunla bizim işimiz yok. Siz onu aldınız alacağınız kadar. Peki o zaman bu iki noktadan geçen doğrunun eğimini buna eşitleyeceğim. Yani diyeceğim ki y'ler farkı bölü x'ler farkı. x birin karesi eksi mx bir artı dokuz bölü dört bölü, hani burası sıfır olduğu için eksi sıfır demedim. Öbür taraftan da x bir eksi sıfır. Hadi şu sıfırları kaldırdım şimdi. O zaman ne yaptı? Bu eğimi yaptı. Bu da alt taraftan ne yapacak? iki x bir eksi m yapacak. İçler dışlar patlat Soner. x birin karesi eksi mx bir artı dokuz bölü dört eşittir iki x birin karesi eksi mx bir.
Peki mx birler birbirini götürür mü? Götürür. X birin karesini bu tarafa atarsam x birin karesi eşittir dokuz bölü dört geldi mi? Geldi. O zaman bulduğun iki tane değer var senin. Bir tanesi üç bölü iki, bir tanesi de eksi üç bölü iki. Aslında bulduğun bir tanesi burada, bir tanesi de burada bak. Yani bir tanesi üç bölü ikiymiş, bir tanesi de eksi üç bölü ikiymiş. Şimdi şu neydi? Eğimdi değil mi? Şurası. Eğimdi. O zaman ben buradaki eğime iki taraftan aynı gelecek sonuçta. iki x eksi m. Ne yazayım? Bir üç bölü iki yazayım. iki tane üç bölü iki eksi m. Bu bir doğrumuzun eğimi. M bir diyelim mesela biz buna. Olur mu? Diğerine ne diyelim? iki tane eksi üç bölü iki eksi m diyelim. Şimdi bu doğrular birbirine dik mi güzel kardeşim? Dik. Yani üç eksi m eğimine sahip olan ve eksi üç eksi m eğimine sahip olan doğrular birbirine dikse bunların çarpımı kaç gelecek? Eksi bir gelecek. O zaman çarpınca burada bir iki kare farkı var galiba. Yani ne geldi? M kare eksi dokuz eşittir eksi bir geldi. M kare ne oldu? sekiz oldu. M'in pozitif değeri ne geldi? iki kök iki geldi. Oldu mu? Yani türev yardımıyla ne yapabiliyoruz? Orijinal çizilen teğetler için bu şekilde çözüm üretebiliyoruz. Ama bunun pratiği neydi? Böyle bir ikinci dereceden fonksiyon varsa ve ben orijinden teğetler çektiğimde bu teğetler birbirine dikse direkt ne diyelim? Delta eşittir eksi bir diyebiliriz. Ama ben burada ne yaptım? Onun ispatını yapmış oldum. Parabolden gelen arkadaşlar işte bunun ispatı da bu şekildeydi. O yüzden orada yapmadım. Burada yapmamın sebebi oydu. Tamam. Hadi siz şimdi parabole geri dönün. <laughs> Biz türeve devam edeceğiz. Hadi bakalım. Geldik onuncu soruya. Fonksiyonu veriliyor. Fx fonksiyonu x eşittir bir apsisi noktasındaki teğetin eğimi. Şimdi bir tane eğri varmış. Eğrimiz fx'miş. Ben bu eğriye bir tane teğet çekiyormuşum. Nereden çekiyormuşum? Birden çekiyormuşum. O zaman f'in türevinde neyi soruyor bana? biri soruyor. Değil mi? Peki bende şöyle bir şey var mı? Var. E bu arkadaşın türevini alırken ne yapıyoruz? Önce içinin türevi diyoruz. Yani iki çarpı f'in türevinde iki x eksi üç eşittir iki x eksi iki. O zaman f'in türevinde iki x eksi üç ne yaptı güzel kardeşim? X eksi bir yaptı. E burada da sana ne soruyor? F'in türevinde biri soruyor. X'e iki verirsen içeri bir yaparsın. O zaman f'in türevinde bir de kaç geldi? bir geldi diyebiliriz. Yani onuncu sorumuzun cevabı da ne oldu arkadaşlar? Adana oldu. Geldik on bire. İyi güzel geldik bayağı. Fx daha var mı? Varmış. on iki de varmış. İki tane fonksiyon var. Fx ve gx diye. Ee, x eşittir bir noktasında fx eğrisine teğet olan doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açı alfa. Şimdi fx'in açısı alfa.
Bunun eğim açısı değil mi? Tanjant alfa. Bunun eğim açısı da anladığım kadarıyla tanjant beta. Şimdi diyor ki sana bu doğrunun eğimi diyor. Yani şuna M bir diyelim, buna M iki diyelim. M birin diyor eğimi pozitif olacak çünkü doksandan küçük bir eğim açısına sahip. İkincisi için de M ikide ne olacak diyor. Eğimi negatif olacak diyor. Bu bilgileri kullanarak diyor üret bana bir şeyler diyor. Peki babacığım. Şimdi şunu buradan kaldıralım. Bunun eğimi nedir? Türevini alıyorduk galiba değil mi? Türevini alıyorduk. Neredeki eğimi? X eşittir bir noktasındaki eğimi. O zaman sonra bunun türevini alırsın. iki b x. Şunu şuraya alalım. iki b x eksi üç a dersin. Şunu aynı renk yapalım. Eksi üç a dersin. Sonra f'in türevine bir yazarsın. iki b eksi üç a ne gelir? Pozitif gelir. Şimdi elimizde böyle bir bilgi var. Peki. İkincinin türevini alalım Soner. G'nin türevinde x. Ne yaptı? altı c x mi yaptı? altı c x artı dört b yaptı. Sonra bunun türevine kaç yazalım Soner? bir yazalım. altı c artı dört b geldi mi? Bunun da eğimi sıfırdan küçükmüş. Bu da ikinci bilgimiz. Şimdi bunları kullanarak aşağıdaki hangisi her zaman doğrudur demiş. Şimdi ne diyebilir Soner? iki b büyüktür üç a der. Şimdi şuradan da ne diyebiliriz? Ee, iki b artı üç c küçüktür sıfır. Hepsini şu sarı olan da ikiye böldüm. Sonra ne diyelim? iki b küçüktür eksi üç c diyelim. O zaman iki b küçüktür değil mi? Eksi üç c. Heh, şimdi üçünü birden aynı cümlede kurabildim. Şimdi bunu da buradan aldım. Buraya getirdim. Şimdi buna göre şıklara bakalım. Şimdi şu ikisini kullanalım. Yani üç a sağdan okuyorum. Küçüktür eksi üç c. Bunu bu tarafa atıyorum. üç a artı üç c küçüktür sıfır. üç parantezinde a artı c küçüktür sıfır. Gördüğünüz gibi a artı c her zaman neymiş arkadaşlar? Sıfırdan küçükmüş. Yani verdiği bilgiyi sakin sakin tane tane anlamaya çalıştım. Sonra buradan da bir sonuç elde ettim. Güzel soru. Tam bir üniversite sınav sorusu olacak şekildeki bir soru. Ve geldik testimizin son sorusuna, on ikinci soruya. Bir fonksiyon vermiş. A noktasında teğet çekmiş. Demiş eksi iki, demiş üç. Sonra burada bir tane gx vermiş. Sana ne soruyor? G'nin türevini üç soruyor. O zaman babacığım sen burada bir tane çarpım türevi alırsın. X'in türevi bir çarpı fx artı x çarpı f'in türevinde x. Sana neyi soruyor? G'nin türevinde üç soruyor. Yaz Soner'cim. O zaman f üç artı üç tane f'in türevinde üç. Şimdi f üç ne? Bak fonksiyon f fonksiyonu değil mi? Evet, f fonksiyonu. Fonksiyon üç yazınca kaç gelecek? beş. O zaman f üç kaç oldu? beş oldu. Burası beş. Peki f'in türevinde üç ne demek? üç noktasından çizilen teğetin eğimi demek. Aha sen bunun eğimini bulacaksın.
Ne yapalım? Mesela şunu şuradan birleştirelim. Şunu şuradan birleştirelim. Şurası üç birim. Neden? Şurası üç olduğu için şurası da üç. Şurası yedi olduğu için şurası da yedi. O zaman dedik ki üçgenin altında şey doğrunun altında bir tane üçgen yaratırsanız siz o doğrunun eğimini yakalarsınız. O zaman eğiminizde kaç gelecek? yedi bölü üç gelecek. O zaman ne çıktı? beş artı üç tane yedi bölü üçten şu üçler sadeleşirse beş artı yediden ne gelir? on iki gelir diyebiliriz. Bu da testimizin son sorusu olan on ikinci sorunun cevabıydı. Ve böylece türevde sekizinci testi tamamladık. Yani geometrik yorumda ikinci testi tamamladık. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.